Hocam Tuğba Ekinci denilen kadın utanmadan çıplak bir şekilde sahneye çıkmış. Bir de ona kızan Müslümanlara sataşıyor hocam.
Estağfirullah.
Ne dersiniz?
Evet. Ya bunların işte ayarları yok, ayarları yok. Şimdi azdıkça azıyorlar. Kadın iç çamaşırla çıkıyor konsere, konser yapıyor. Yani hayan yok, edebin yok, terbiyen yok. Müslümanlığa uygun değil bu yaptığın kesinlikle. Ondan sonra bir de şöyle söylüyor. Bizi beğenmediler. Ya hani tesettür dediğimiz kurallar ve kanunlar Mustafa Hoca'nın kuralları değil ki arkadaş. Bu benim kurallarım değil ki. Bu falanca hocanın filanca hocanın kuralları değil. Bu Allah'ın kuralları Celle Celaluhu. Bu tesettüre uymuyorsan sen hayan yok demektir. Edebin yok demektir. İslami terbiyen yok demektir. Ve bunları yapanların cezası vardır. Biz bunları anlatacağız. Sen Tuğba Ekinci olarak anlatmıyoruz biz bunu. Kim varsa bu kalıba uymayan, bu İslam'ın boyasına boyanmayan herkes Allah'ın Celle Celaluhu kızgınlığını üzerine çekmiş olur. Haya denilen ki imanın en güçlü parçasıdır. Ondan soyunmuş olur. Allah muhafaza buyursun. Bizim seni beğenmememiz şahsi mevzu değil. Adamlar yani demek istiyor ki ben soyunacağım, her pisliği, her hayasızlığı yapacağım. Bana hayasız demeyeceksin. Diyemezsin. Böyle diyor yani. Ya neticede bunlar tamamen kendini kaybetmişler. Öteki bakarsın sapkın ilişkilere girer, ona sapkın demeyeceksin. Öteki fahişelik yapar, ona fahişe demeyeceksin. Yani bunlar iyice işi azıya almışlar, iyice kendini şaşırmışlar. Bu da neyi gösterir biliyor musunuz? Allah'ın belasının yakın olduğunu gösterir. Başına bela gelmiş ümmetlere bakın ve konuşma tarzlarına bakın. Kendileri sapkın olduğu halde Müslümanlarla dalga geçmişler hep. İnnehum unasu yetetahharun. Aynen bak. Lut Aleyhisselam'ın kavmi diyor ki sen bize işte erkek erkeğe ilaç. Ay bunlar da temiz adamlar. Temiz dalga geçiyorlar. Lut Aleyhisselam böyle şey çirkin gördüğü için yani sapkın olmayanlarla dalga geçiyorlar. Bunlar da temiz adamlarmış. Şimdi Tuğba Ekinci de namaz kılıyorlarmış, secde ediyorlarmış. Bu nasıl namaz bunu? Neyi yani namaz kılan, secde eden Allah'ın kurallarını inkar edip aferin sana alkış mı tutacak iç çamaşırlarla şeye çıktın diye? <laughs> Allah Allah. Ya ne kadar şahkülü kaymış, ayarı kaçmış insanlarla karşılaşıyoruz. Çırılçıplak olacak, hayasız olacak ama kim sonra bir şey demeyecek. Bu hanım hanımcık bir kızdır bu. <laughs> Böyle diyecekler ona yani. Hanım hanımcık dört dörtlük bir kızdır bu. Ya sen hayanı atmışsın, terbiyeni atmışsın, edebini atmışsın. Ondan sonra diyorsun ki bu mahallenin en edepli kızı dememizi bekliyorsun yani.
Sen bunu istemişsin yani. Sen bunu bile isteye yapmışsın. İstemeye istemeye değil. Hani o ya işte hocam sen bilmiyorsun durumu. Mesela diyelim kenarda ayağa düşmüş bir kadın mesela diyelim. Açta kaldım, açıkta kaldım. Sonra beni böyle kullandılar. Beni işte genel evde götürdüler. Ha bu derdini dinlersin. Bu kendi isteğiyle düşmemiş oraya. Zorla düşmüş dersin. Allah kurtarsın, Allah yanlışını affetmiş dersin. Ya sen bile isteye zaten gidiyorsun. Bu rezillikleri bile isteye yapıyorsun yani. Ondan sonra bir de kalkıyorsun diyorsun ki işte bizi bir de beğenmezler. Arkadaş Mustafa Hoca'nın beğenmesi, Ahmet Hoca'nın, Mehmet Hoca'nın, Müslümanların seni beğenmemesi sende şahsi fikirlerinden dolayı değil. Bunlar, bu yaptığın işlemler Allah'ın ve Resulünün öğrettiği dine aykırı. Sen böyle çırılçıplak soyundun diye Müslüman, gayrimüslimsin demiyoruz biz sana. Müslüman değilsin demiyoruz. Ama bu yaptıkların hayasızlıktır. Bu yaptıklarınız edepsizliktir, terbiyesizliktir. Ve bunun cezası ağır olur. Resul-i Ekrem bunları açık açık beyan etmiştir. Mailatun mumilatun la yedhulnel cennete ve la yecidne rihaha ve rihuha yucedu min mesireti 500 am. Günaha meyledici kadınlar, günaha meylettirici kadınlar. Başı da bunun kasiyatun arı, giyinmiş çıplaklar diyor Resul-i Ekrem. Yani kendini giyinmiş zanneden çıplaklar. Kadın resmen iç çamaşırla çıkıyor. Bir de bu böyle konuşuyor ya, Allah Allah. Bunlar cennete girmez dedi Efendimiz. Bunlar cennetin kokusunu dahi almazlar. Cennetin kokusu 4,5 milyar kilometre öteden alınır. O kadar yaklaşamazlar. Bu bizim sözümüz değil. Bu Allah'ın Resulü cenneti görmüş, cennetin içine girmiş, çıkmış, cehennemi görmüş zatın sözü bunlar. 7 kat göğü dolaşmış, Allah'ın Habibi kendisine Kur'an inmiş zatın sözü bunlar. Kale alırsın almazsın seni bileceğin şey yani. Ama Müslümanlar sana bir şey diyorsa sana hayanı kaybetmişsin, edebini kaybetmişsin, sen terbiyeni kaybetmişsin diyorsa bu kendi kurallarından, prensiplerinden dolayı değil, bu İslam'ın emirlerinden dolayı. Sen bunları terk etmişsin yani. Ama acayip enteresan bir şey ki yani ben bunları anlamadım. Bu hani meşhur taife diyelim. Emin olun genel evdeki bir kadını alsalar, onun yanında namustan konuşsalar başını önüne eğer. Utanır yani. Hani biz nereden çıktık belli der. Utanır, tek kelime edemez. Fakat bu meşhur denilen taife, emin olun çokları genel evdeki kadından çok aşağılar. Neden biliyor musunuz? Çünkü genel eve düşen kadın geneli aç kalmış, açıkta kalmış, birilerinin eline düşmüş, zorlanmış falan filan. Bir daha da oradan kurtulamamış. Ama bunlar öyle değil ki ya. Bunlar aç kalmış, bunlar şöhret için yapmışlar. Meşhur olayım, göz önünde olayım diye yapmışlar yani bu işleri. Ve hala da yapıyorlar. Bitmiyor. Evleniyor mesela. Şimdi genel evdeki bir kadını adam dedi ki ya ben senin namusunu yapacağım.
Tövbe çık oradan yıkan. O adam onu alsa kadın bayram eder. Bir daha da böyle şeyler de çıkıp kurtuldum der yani. O bunlar evleniyorlar. Evlendikten sonra nelere nelere çıkıyor bunların yani. Düşünebiliyor musunuz? Sırf para için. Hani ne evlilik bunları tutabiliyor ne bir şey tutabiliyor. Zinaları başkalarıyla yaptıkları, para için neler neler yaptıkları ağza almaktan biz haya ediyoruz yani. Bu hayatı yaşıyorlar, bir de utanmazlığa bakın. Oturuyorlar bunlar, bir de namustan konuşuyorlar. Ya millete namus briefingi veriyorlar yani. Ya dedim ya, genel evdeki kadına namus desen başın öne eğer. Ben çünkü bu namus konusunda ben çok gerideyim der yani. Bunlar onlardan 1000 kat daha namuslarını bırakmışlar, edeplerini, hayalarını. Ama bir konuşma olsun hepsi atlar ortaya. Hepsi namustan konuşur, hayadan konuşur. Aa biz iman, biz Müslümanları biliyoruz. Parayla imanı kimde olduğu belli değil. Konuşur da konuşur böyle yani. Bu kalbimiz temiz. Sen beni geçemezsin. Hoca sakal bırakmışsın, sarık, ben beni geçemezsin. Ah diyoruz keşke, keşke yani. Neticede bu azgınlıktır. Kur'an'ı okuyan sünnetullah'ı bilir. Sünnetullah'a baktığınız zaman insanlar yanlışa düştüğü zaman bela gelmez başlarına. Yanlışta en uç noktaya, en azılı noktaya gittiği zaman. Hem yanlışın en pisini yaparlar, en kötüsünü yaparlar. Bir de kendilerine bir şey söylenmesini asla kaldıramazlar. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine bakın öyle. Hud Aleyhisselam'ın öyle. Hepsi peygamberlerin yaptığı tebliğden ne kadar rahatsız oluyorlar. Ya tamam sen konuş kardeş. Sen konuş da biz böyle devam edeceğiz. Yok. Sen niye bize böyle atarız seni buradan. Taşlarız seni. Ayetler hep böyle. La arcumanneke. Seni atarız bu kavmin içerisinden. İşte bunlar da bize bunu gösteriyor. Demek ki adet hep aynı. Şeytan hep aynı şekilde kandırıyor insanları. Yanlışı yaptırıyor, yaptırıyor. Ondan sonra yetmiyor. Bütün pislikleri de yapın. Ondan sonra en uç noktaya gidin. Sonra da oradan da bütün İslam'ı yaşayanlara, size yaptığınız yanlıştır diyenlere kızın, tenkit edin. Allah muhafaza buyursun. Bunlar hayasızlar, edepsizler, terbiyesizler. Allah Celle Celaluhu'nun dini, İslam dinine göre suçlular. Tevbe etmeleri gerek, Allah'a yalvarıp yakarmaları gerek, kendilerini affettirmeleri gerek. Biz böyle söylüyoruz. Allah muhafaza buyursun evladımızı, çocuklarımızı böyle tiplere tabi olmaktan. Ahir zamandır her şey birbirine karışmış. Dua etmekten de başka elimizden bir şey gelmiyor. Allah dualarımızı makbul eylesin.